Merhabalar, Aydın Kadın Doğum Hastanesi'nden psikolog Mehmet Ali Erbay ben. Bugün doğum sonrasında yaşanan depresyonla ilgili, lohusalık depresyonuyla ilgili bir bilgilendirme yapacağız. Biz buna postpartum depresyon diyoruz. Türkçe adı da lohusalık depresyonu. Bu depresyon genelde doğumdan sonraki süreçte başlayan ve genellikle bir yıla kadar uzayabilen bir süreç. Bu süreçte genelde annelerimizin kendilerini kaygılı, üzüntülü, mutsuz ve depresif hissettiğini görüyoruz. Bu depresyon hemen doğumdan sonraki haftada başlayabilir. Bazen sonraki zamanlarda bir yıla kadar oluşan süreçte görülebilir. Yapılan araştırmalar doğum yapan her 100 kadından 10 ya da 15'inin bu lohusa depresyonunu yaşadığını gösteriyor. Bu da bizim bu depresyonla ilgili anneleri bilgilendirmenin çok önemli bir konu olduğunu bize gösteriyor. Belirtileri nelerdir diye bakacak olursak, genellikle doğumdan sonraki süreçte şaşkınlık, kontrol edilemeyen ağlamalar, huzursuzluk, taşkınlık, annenin bebeğe karşı olan ilgisizliği, bazen annenin kendine karşı olan ilgisizliği de görülebiliyor. Yine özellikle depresyon hastalarında sabahın ilk saatlerinde kendilerini yoğun bir şekilde yorgun hissettiklerini, enerji kayıplarının yüksek olduğunu görebiliyoruz. Güne başlarken zorlanabiliyor bu durumda anneler. Yine bebeğe yabancılaşma varsa, eğer bebeğin kendine ait olmadığını ya da onun öz bakımıyla ilgilenmediğini görüyorsak bunun da bir lohusa depresyonu belirtisi olabileceğini aklımızdan çıkarmamamız lazım. Genellikle depresyon hastalarının sürekli ağlamaklı bir yüz halleri olur. Genelde mutsuzdurlar ve hep hüzünlü bir görüntüleri vardır. Genelde bunun dışında bazen de annenin hem kendine hem de bebeğe zarar vermeyle ilgili düşünceleri olabilir. Bu tarz durumlar olduğunda bunun bir depresyon belirtisi olduğunu unutmadan uzman bir hekime başvurmak gerekebilir. Peki bu depresyonu artıran etmenler nelerdir diye bakacak olursak, öncelikle önümüze çıkan ilk faktörlerden biri evlilikte yaşanan sorunlar. Anne ve eş arasında eğer bir sorun varsa, evlilikteki doyum yetersizse bu doğum sonrasında bir depresyona sebep olabiliyor. Yine hem gebelik döneminde ya da doğum sonrasında beklenmedik yaşamsal bir olay, bir travma da bunu bazen tetikleyebiliyor. Yaşanmış bir deprem, bir kayıp ya da ciddi üzüntü sonucu oluşabilecek durumlar bunu tetikleyebilir. Daha önceki gebeliklerde eğer annenin depresyon geçmişi varsa bunun da bir risk etmeni olduğunu unutmamak lazım. Daha önce düşük yapmış ya da bebeğini kaybetmiş annelerin riski daha yüksek. Yine eğer annenin bebek bakımıyla ilgili kaygıları yüksekse, destek alacak kimsesi yoksa, bu süreci yalnız başına yürütmek zorundaysa bunun da riski artırdığını söyleyebiliriz. Yine ekonomik zorluklar ve yoksulluk da bu durumu arttırmaktadır. Ne zaman peki bir uzman hekime gitmemiz lazım? Belirtiler eğer 2 haftadan uzun sürüyorsa ve biz anneyi desteklememize rağmen bir sonuç alamıyorsak o zaman vakit kaybetmeden hekime gitmek gerekir. Yine annenin yaşam işlevselliğinde eğer bir düşüş varsa, anne artık kendi başına kendinden beklenen olayları yerine getiremiyorsa ya da sorumluluklarını yerine getiremiyorsa bu tarz durumlarda da bunun bir depresyon belirtisi olduğunu unutmamak ve hekime gitmek gerekebilir. Peki anneleri güçlendirerek onları depresyondan koruyabilir miyiz? Evet, koruyabiliriz. Ne yaparsak anneleri bu depresyondan koruyabiliriz? Öncelikle annelerin desteklenmesi ve bir şekilde iş bölümünün yapılması çok önemli. Doğum sonrasındaki süreçte annelerin hem bebekle ilgilenmesi, hem kendileriyle ilgilenmesi, hem de diğer evdeki görevlerini göz önüne aldığımızda bu çok zorlu bir süreçtir. Bu tarz durumlarda hem eşin anneye destek olması hem de diğer aile bireylerin ve yakınların anneye destek olması burada riski düşürecektir. Yine eğer beklentiler gerçekçi kurulmuşsa, yani sadece toz pembe bir süreç hayal edilerek başlayan durumlarda da hayal kırıklığı bazen depresyona sebep olabiliyor. Sonuç olarak çocuk sahibi olmak dünyanın en güzel duygularından biri ama bununla beraber bazı zorlukları olduğunu da unutmamak gerekir. Bazı günler çok güzel, çok harika geçebilir ama bazı günler de zor geçebilir. Bu tarz gerçekçi bir beklentiyle yola çıkıldığında annenin daha hazırlıklı olmasından dolayı depresyon yaşama olasılığı tabii ki daha az olacaktır. Anneyi desteklemek bu durumda çok önemlidir. Genellikle doğum sonrasında eğer anne kendine yeteri kadar vakit ayırabilirse, daha önce yaptığı etkinliklere geri dönebilirse bu durum anne için koruyucu bir faktör olacaktır. Annenin istekleri çok önemlidir. Sürekli anne ile iletişim içinde olmak ve annenin isteklerine göre bir program yapmak önemli olacaktır. Benim şimdilik anlatacağım bu kadar. Umarım herkes sağlıcakla çocuğunu kucağına alır ve bu süreçlerde zorlanmadan süreçleri yürütür. Bununla ilgili bir problem olduğunda en yakın Uzman bir ruh sağlığı hekimine gitmek çok önemlidir. Teşekkür ederim.